Borçluya mühlet vermenin fazileti. Ubâde bin Sâmit radıyallahu anh'in torunu Ubâde rahimehullah anlattı. Ben ve babam Velîd rahimehullah, ilim öğrenmek için Ensardan bir kabileye gittik. İlk rastladığımız zat 20 yaşındayken Bedir Gazası'na iştirak edenlerden Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sahabisi Ebu'l-Yüsr radıyallahu anh oldu. Babam Ebu'l-Yüsr Hazretlerine, “Ey amca, senin yüzünde kızgınlık alameti görüyorum.” dedi. O, “Evet, benim Haramoğulları kabilesinden falancadan alacağım vardı, onu hala vermedi.” dedi. Sonra Ebu'l-Yüsr radıyallahu anh, borçlunun evine gitti, biz de onu takip ettik. Evine vardığımız sürede kapıya onun küçük oğlu çıktı. Ona, “Baban nerede?" diye sordu. “Senin sesini işitti de yatak odasına saklandı.” dedi. Bunun üzerine, “Yanıma çık, evde olduğunu öğrendim.” diye seslendi. O zat da dışarı çıktı. Ebu'l-Yüsr radıyallahu anh, “Benden sakınmaya seni sevk eden nedir?" diye sordu. O zat, “Vallahi, seninle konuşup da sana yalan söyleyeceğimden, sana vaat edip de sözümden döneceğimden korktum. Zira sen Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir sahabisisin. Elimde verebileceğim hiçbir şey bulunmuyor.” dedi. Ebu'l-Yüsr radıyallahu anh, “Allah için söyle, sırf bunun için mi?" diye 3 kere sordu. Her defasında Allah hakkı için evet, halim budur cevabını verdi. Sonra Ebu'l-Yüsr radıyallahu anh senedi getirtti, onu alıp yırttı ve dedi ki, “Ödeyecek bir şey bulursan bana ödersin. Yoksa sana hakkımı helal ediyorum." Eliyle işaret ederek, şu iki gözümle gördüğüm ve şu iki kulağımla işittiğim ve şu kalbimle de iyice bellediğim şu hadisi şerifi bizzat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrendim. O buyurdular ki, her kim bir fakire borcundan dolayı mühlet verir yahut onun borcunu bağışlarsa, Allahu Teala onu kıyamet gününde arşının gölgesinde gölgelendirir.